Yeni bir soruyla devam edelim. Ahmet, Burcu, Cenk, Doruk, Emre ve Fatoş bir matematik öğretmenin haftanın farklı günlerinde özel ders almaktadır. Bunlarla ilgili şu bilgiler verilmiştir. Hemen benim gözümde şunlar canlanıyor. Önce bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi isimler diye bir bilgi grubumuz var. Haftanın farklı günleri dediği göre o da yedi gün olarak bakarsanız bir gün boş gözüküyor arkadaşlar. Şimdi iki bilgi grubu var. Haftanın günleri ve isimler. Yukarıya dedik ki zaman sıra belirtiyorsa bunları yazalım. Hiç kimse pazar günü ders almamaktadır dediğine göre pazarı da düştüğümüze göre demek ki boş gün kalmamıştır. Doruk cuma günü ders almaktadır. Doruk cuma günü, Doruk'u buraya yerleştiriyoruz. Kesin bilgi olarak kutu içerisine alıyoruz. Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonradır. Arkadaşlar sözel mantıkta hemen önce hemen sonra, bir gün sonra bir gün önce, hemen üstünde daha üstünde gibi kavramlara lütfen dikkat ediniz. Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonradır dediğimizde şimdi biz isimleri tabloda sağlı sollu yazıyoruz. O zaman daha önce veya daha sonra dediğine göre sol tarafa kim gelecek? Bazı soruları, bazı bilgileri tabloda direkt yerleştiremiyoruz. Onun için ben şöyle diyorum, dışarıda hazırlık yapacağız. Nasıl? Ahmet'in dersi Cenk'in dersinden bir gün sonraysa Cenk solda, Ahmet sağda, bu ikisi bir arada yer değiştiremez, araya da kimse giremez diye bir hazırlık yaptık. Dedim ki sözel mantık tabloda ihtimalleri deneme sorusudur ama bütün bilgileri okuduktan sonra en son deneyeceğiz. Hem antrenman yapmak, alıştırma yapmak adına deneyelim. Sorsam desem ki bu kalıbın kaç ihtimali vardır derse pazartesi salı bir, salı çarşamba iki, çarşamba perşembe üç ihtimali vardır. Mesela bu şekilde denemeler yapacağız. Devam edelim. Emre'nin dersi Burcu'nun dersinden bir gün öncedir. O zaman Emre solda, Burcu sağda ve arada hiç kimse yok. Şimdi bu durumda cuma günden önce dört kişilik yer vardı. Bu ikili burayı kapatmış oluyor. İşte son kişi Fatoş bu durumda cumartesiye kalıyor ve kesin olarak yerleştiriliyor. Şimdi bütün bilgileri okuduk, hazırlığımızı yaptık, deneyelim. Bu iki kutunun buraya iki ihtimali vardır. Ya ilk ikisi burada ve bu şekilde Emre ve Burcu olur. Ya da Cenk burada, Ahmet burada, Emre, Burcu burada olur diyoruz. Yani iki kişilik tablomuzu hazırladık. Doruk ve bizim bulduğumuz Fatoş kutu halinde aşağıya inecektir diyoruz. Şimdi bu tabloyla sorularına bakalım. Evet.
Hazır olan bitirmiş olduğumuz tabloyla şimdi sorumuza geçip şıkları tarıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Cenk'in dersi pazartesi günüdür. Evet, olabilir. Fatoş'un dersi cumartesi günüdür. Bu kesin doğru. Burcu'nun dersi çarşamba günüdür. Çarşamba günü ya Emre ya Cenk olabiliyor arkadaşlar. Bu imkansızdır. C şıkkı doğru cevaptır diyoruz.